Çabuk olun, çabuk, çabuk.
Yavaş be! Huh, keşke aldınız başımıza. Allah Allah. Teşekkür ederim. Hay Allah, mahvoldum.
Musa, ben mi yanlış görürüm yoksa kayıkçı yerinde mi yok?
Hakikaten yok. Tövbeler olsun.
Gidin neredeyse bulup getirin şu münasebetsizi.
Emredersiniz hünkârım.
Ah, haydi kayıkçı. Acelem var. Karşıya geçmem lazım.
Bana mı dedin?
Sana diyorum tabii. Başka kayıkçı var mı burada?
Ben kayıkçı değilim.
Öyle mi? Nesin o zaman?
Padişahım.
<laughs> Ben de Çarıçı Katerina müşerref oldum. Lakin haydi acelem var. Çok acelem var. Karşıya geçmem lazım.
İşte orada. Kayıkçı bizden kaçabileceğini mi sandın?
Arkama geçin.
Ne?
Arkama geç. Size bu odun yeter. Pis kanlarınız mübarek toprağı kirletmesin.
Dikkat et arkanda! Daha da fazlası geliyor. Haydi ne olur gidelim. Şükür kurtulduk.
Korkmadın ya çok.
Ne yalan söyleyeyim, biraz korktum kayıkçı. Yaralanmışsın kayıkçı.
Mühim değil, ufak bir sıyrık.
Yine de sarmak icap eder.
Lüzumu yok.
Olmaz öyle şey. Вот.
Ne ister bu adamlar senden?
İşlerine çomak soktum tabii. Keyifleri kaçtı.
Şu hünkâr ve yeniçerileri ahaliye kan kustururlar.
Günahını alma. Belki de hünkârın dahli yoktur.
Dahli yokmuş. Onun neferleri değil mi?
O mevzu o kadar basit değil. Asırlardır içten içe çürümüş bir ocağı hünkârın bir anda değiştirmesi kolay mı sanırsın?
Sen padişahı müdafaa ediyorsun bakıyorum. Sahi, onu gördün mü hiç? <laughs> Aman, bendeki de lekirdi işte. Nerede geleceksin? Padişah dediğin sarayda oturur. Ne işi var bizim aramızda?
Peki sence nasıl biridir?
Hmm. Haremde gününü gün eden, şişman, yaşlı, asabi bir adamdır herhalde. <laughs>
İşitirse kızmasın bu söylediklerini.
Aman nereden işitecek?
Belli mi olur? Yerin kulağı vardır.
Lakin denizdeyiz.
Sen de haklısın.
Yetiş ya Hızır, dardayız.
Hadi kayıkçı, asıl biraz küreklere. Ben ne yapayım? Hünkâr uçuyor adeta. Kellen gidecek, kellen. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Bu kitaplar niçin?
Bunlar mı? Lisan kitapları. Babam Rus sefarethanesinde katip. Ben de orada çocuklara Frenkçe talim ederim.
Muallimesin yani.
Evet.
Olacak şey değil.
Nedenmiş o?
Hatun kısmının iş yaptığı nerede görülmüş? Hele ki muallimelik gibi zor bir vazife.
O niye? Hatunların aklı ermez mi?
Erer ermesine. Lakin narin yaratılışlısınız. Çoğunlukla da hissi davranırsınız. Elbette hatunlar da okumalı, öğrenmeli. Ama hatun kısmının asli vazifesi hanesini çekip çevirmek ve evlatlarıyla alakadar olmaktır.
Hı hı. Burada öyle olabilir. Lakin Garp'ta hiç de öyle değil. Hatunlar evlatlarına da bakarlar, vazifelerini de görürler.
Ondan sebep böyle bitkin ve solgun görünüyorlar demek ki. Merak etme, lafım sana değil. Zaten öyle pek ev işi yapar gibi bir halinde yok.
Ne münasebet! Ben ikisini de layıkıyla yaparım.
Bakıyorum da kendine itimadın tam.
İtimadım bilgimden. Zira İngiliz bir filozofun da dediği gibi, bilgi güçtür. Karşısında kimse duramaz.
Bir defa o lakırdının aslını Firdevsi asırlar evvel alim olan zat güçlüdür diyerek söylemiştir. Ama benim kanaatimce bilgi tek başına kafi değil. Bilgi nefsini bilmekten gelir. Onu da Yunus Emre pekala söylemiş. İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendin bilmez isen o nice okumaktır.
Sen ne menen bir kayıkçısın. Nereden biliyorsun bunca şeyi?
Padişahım dedim ama itimat buyurmadınız ki.
<laughs> Aman aynı girdi. Pek gülünç.
Deminden beri padişah hakkında atıp tutarsın. Karşında olsa da böyle konuşabilir miydin?
Elbette.
Peki, farz edelim ki karşında. Ne söylerdin ona?
Evvela o haremi kapatmasını söylerdim.
Sebep?
Bir adam ve bir sürü hatun. Öyle aşk olur mu? Sen söyle. Ha?
Mevzu bahis aşk değil ki. Hanedanın devamı. Hem asırlar önce konmuş kaideler bunlar.
Hmm, iyi ya. Besbelli değişmesinin vakti gelmiş.
Koskoca cihan padişahı karşında olacak. Sen onunla sadece aşk meşk mi konuşacaksın?
Ona müspet ilimlerin öğretildiği mektepler açmasını söylerdin. Sonra kız çocukları için mektepler açılmalı. Hep derim, hatunlar istikbalin erkeklerini yetiştirir.
Bitti mi?
Biter mi? Daha o kadar çok şey var ki söylenecek.
Senin acelen yok muydu?
Vardı. Neden?
E gördüğün gibi vardı.
Ah! <laughs> Sahiden varmışız.
Sana yardım edeyim.
Bizim yok, ben inerim. Uy. Sağ ol kayıkçı.
İyisiniz ya hünkârım.
İyiyim Zahir. Telaş hacet yok.